Konumuz söz öbeklerinde anlam uygulaması, çaba gösterenin her daim çalışır kafası. Bundan sonra başarı ve mutluluk da iyi olur arası, mutluluk ve başarı için hastur. Ya Allah! Evet sevgili arkadaşlar, söz öbeklerinde anlamda uygulamayla karşınızdayız. Birinci uygulamamıza bakalım. Çok özel uygulamalar hazırladım size. Bunları yaparsanız çok daha başarılı olursunuz. Soruları çok daha kolay ve pratik şekilde çözersiniz arkadaşlar. Tüm çabamız buna yönelik. Evet bakalım aşağıdaki ikilemelerin oluşum biçimlerini ve anlamlarını karşılarına yazınız. Tabii arkadaşlar ikilemeler biliyorsunuz genelde pekiştirme anlamı, güçlendirme anlamı veriyor ama bunun dışında farklı anlamlar da veriyor. Lütfen bunlara dikkat etmiş olalım. Evet birinciye bakalım. Acı acı bağırdığını duydum. Burada acı acı ikileme. Oluşum biçimi ne arkadaşlar? Sözcüğün tekrarı yoluyla. Sözcüğün tekrarıyla. Aynı sözcüğün tekrarıyla. Peki cümleye kattığı anlam güçlendirme anlamı katmış arkadaşlar. Anlamı güçlendirmiş. Peki ikincisine bakalım. Ağır aksak. Bu da ikileme arkadaşlar. Peki ne şekilde olmuş? Yakın anlamlı sözcüklerle. Yakın anlamlı sözcüklerle. Peki cümleye kattığı anlam nedir arkadaşlar? Yine güçlendirme anlamı katmıştır. Peki devam edelim. Yalanlarının haddi hesabı yoktu. Burada nedir arkadaşlar? Yine yakın ya da eş anlamlı diyoruz. Bazen eş anlamlı da oluyor. Yakın anlamlı sözcüklerle. Sözcüklerle. Anlamı nedir arkadaşlar? Abartma anlamı katmış. Yaptıklarını bir bir anlatacağım. Nedir arkadaşlar? Yine sözcüğün tekrarıyla. Sözcüğün tekrarıyla. Anlam nedir arkadaşlar? Sıralama, tek tek. Bu anlamlara lütfen dikkat edin arkadaşlar. Eski püskü bir arabası vardı. Eski püskü derken arkadaşlar biri anlamlı, biri anlamsız sözcüklerle.
Peki anlamı nedir arkadaşlar? Eski püskü, abartma anlamı var. Altıya geçelim. Ölüm kalım maçına çıktı. Ölüm kalım karşıt anlamlı karşıt anlamlı sözcüklerle kurulmuş. Peki nedir arkadaşlar? Katılan anlam, abartma anlamı katılmış tekrar. Kelime kelime okudu. Nedir arkadaşlar? Sözcük tekrarıyla. Genelde bu daha fazla kullanılıyor. Evet, sözcük tekrarıyla. Ne oldu arkadaşlar? Çoğaltma anlamı oldu. Dikkat edin. Abartma değil, çoğaltma. Düğüne büyük küçük herkes katıldı. Karşıt anlamlı sözcüklerle. Zıt anlamlı sözcüklerle. Peki cümleye kattığı anlam arkadaşlar? Birliktelik, beraberlik anlamı. Bütünlük de diyebiliriz. Aşağı yukarı iki ay oldu gideli. Aşağı yukarı yine arkadaşlar karşıt anlamlı sözcüklerle kurulmuş. Peki cümleye kattığı anlam nedir? Ona da bakalım. Yaklaşık. Yaklaşık anlamını katmıştır. O günleri hayal meyal hatırlıyorum. Biri anlamlı, diğeri anlamsız sözcüklerle. Anlamsız sözcüklerle. Peki anlamı nedir? Kattığı cümleye kattığı anlam nedir? Belirsizlik arkadaşlar. Belirsizlik anlamı katmış. Er geç yine karşıt anlamlı sözcüklerle, karşıt anlamlı sözcüklerle. Peki ne anlamı katmış arkadaşlar? Er ya da geç, yani kesinlik anlamı var. Cümleye dikkat ederseniz anlamı yakalarsınız. Gece gündüz gidiyorum. Yine karşıt anlamlı sözcük. Karşıt anlamlı sözcüklerle. Peki ne anlamı var arkadaşlar? Gece gündüz, yani sürekli, süreklilik, devamlılık anlamı var. Süreklilik, devamlılık anlamı katmış. Evet. Abur cuburla karnınızı doyurmayın. Burada ne vardır arkadaşlar? İkisi de anlamsız sözcüklerle.
İkisi de anlamsız sözcüklerle oluşmuş. Peki anlam nedir arkadaşlar? Kattığı anlam nedir? Küçümseme, küçümseme, yerme anlamı katmış. Peki sonuncudan bir öncekine bakalım. Oflaya puflaya nedir arkadaşlar? Yansımaların tekrarıyla. Yansımaların tekrarıyla. Evet. Peki kattığı anlam isteksizlik. Oflaya puflaya. İsteksizlik, gönülsüzlük. Peki işleri kör topal yürütüyoruz. Kör topal karşıt anlam mı olur? Yoksa arkadaşlar yakın anlamlı mı? Karşıt anlam. Karşıt anlamlı sözcüklerle. O zaman ne olur arkadaşlar? Kattığı anlam eksiklik olur. İyi miyiz? İyiyiz. O zaman devam edelim sevgili arkadaşlar. Evet, şimdi aşağıdaki söz öbeklerinin deyim ya da atasözü olup olmadığını karşılarına yazınız demişiz arkadaşlar. Tabi burada şu önemli arkadaşlar. Bilgiyi de vermişim. Deyim genel kural niteliği taşımaz, durum belirtir. Ama atasözü ise genel kural niteliği taşır, gerçeği, tecrübeyi belirtir. Çoğu zaman geçerli olan nitelik taşır. Peki bakalım. Ayıkla pirincin taşını. Deyim midir, atasözü müdür? Durum belirtiyor. Ayıkla pirincin taşını. Durum belirtiyorsa nedir arkadaşlar? Deyimdir. Peki balığı parmağı uzun yemez, kısmetlisi yer. Ne zaman yer? Her zaman yer. Genel kural niteliği taşır. O zaman nedir arkadaşlar? Atasözüdür. Bundan sonra artı eksi şeklinde gidebiliriz. Başını kaşımaya vakti yok. Durum belirtiyor arkadaşlar. O zaman nedir? Deyimdir. Atasözü değildir. İğne atsan yere düşmez. Nedir arkadaşlar? Deyimdir. Çünkü durum belirtiyor. Genel kural niteliği taşımıyor arkadaşlar. Peki beşe bakalım. Zararın neresinden dönülse kârdır. Her zaman mı kârdır? Evet. Her zaman kârdır. O zaman atasözüdür, deyim değildir. Bugünkü işini yarına bırakma. Nedir arkadaşlar? Süreklilik arz ediyor. Genel kural niteliği taşıyor. O zaman nedir? Atasözüdür. Peki vur patlasın çal oynasın. Her zaman mı? Hayır, durum belirtiyor. O zaman deyimdir. Atasözü değildir. Ağaç yaprağıyla gürler. Her zaman gürler. Genelde geniş zaman eki alır. O zaman nedir arkadaşlar? Atasözüdür. Peki dokuza bakalım. Acele bir ağaçtır, meyvesi pişmanlıktır. Nedir arkadaşlar? Yine bir durum her zaman belirtiyor. Her zaman geçerli olan bir kural niteliği taşıyor. Durum belirtmiyor. O zaman nedir arkadaşlar? Atasözüdür. Dimyat'a pirince giderken evdeki bulgurdan olduğu ya da olmak şeklinde de bazen gelir. Aslı odur tabii. Mastar şeklinde gelir deyimler malum. O bilgiyi de vermiş olalım. O zaman bu nedir arkadaşlar? Deyimdir. Atasözü değildir. Çünkü durum belirtiyor. Halep oradaysa arşın burada. Nedir arkadaşlar? Deyimdir. Durum belirtiyor. Atasözü değildir. Ya bu deveyi gütmeli ya bu diyardan gitmeli. Nedir arkadaşlar bu? Bu da yine nedir arkadaşlar? Deyimdir. Durum belirtiyor. Genel kural niteliği taşımıyor. Kel başa şimşir tarak. Nedir arkadaşlar? Yine deyimdir. Atasözü değildir. Korkunun ecele faydası yoktur. Her zaman yoktur. O zaman atasözüdür. Her yiğidin bir yoğurt yiyişi vardır. Her zaman vardır. Genel bir kural niteliği taşıyor. O zaman atasözüdür. Bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu. Nedir arkadaşlar? Deyimdir. Durum belirtiyor. Atasözü değildir. Sonuncuya bakalım. Armut piş, ağzıma düş. Nedir arkadaşlar? Durum belirtiyor. Her zaman düş denilemez. Genel kural niteliği taşımıyor. Durum belirtiyor. O zaman deyimdir, atasözü değildir. Devam edelim. Evet sevgili arkadaşlar, C'ye gelmiş olduk şimdi. Aşağıdaki deyimlerin gerçek anlam veya mecazlı olup olmadıklarını karşılarına yazınız. Veya mecaz anlamlı olup olmadıklarını. Bakalım. Yine çam devirdi. Çam devirmek nedir arkadaşlar? Gerçek anlamda çam devirme mi? Hayır. O zaman mecaz anlam. Peki kaybettiği para devede kulakmış. Tabi burada çam devirmek deyim. Devede kulak. Bakalım arkadaşlar. Gerçekten devede kulak mı? Hayır. O zaman mecaz anlam. Özrü kabahatinden büyük. Hepsini beraber alabiliriz. Deyimdir. Özrü kabahatinden büyük. Nedir arkadaşlar? Gerçek anlamdır. Mecaz anlam taşımaz. Gerçekten durumu olduğu gibi tüm açıklığıyla belirtiyor. Başka bir anlama gönderme yapmıyor. İşi yarı yarıya bitirdi. Yarı yarıya arkadaşlar. Nedir? Gerçek anlamdır. Mecaz anlam değildir. Borcunu ödemenin bir yolunu bulmuş. Yolunu bulmak sevgili arkadaşlar nedir? Gerçek anlam. Mecaz anlam değil. Ağzına bir kemik atıp susturdu. Burada hangisidir arkadaşlar? Kemik atmak sözü. Gerçekten kemik mi atmış? Hayır. O zaman mecaz anlam olmuş oldu. Evet, yedinciye bakalım. Bileğine güvenen, bileğine güvenmek. Gerçekten bileğine güvenmek anlamı var. Hayır, gücüne güvenmek anlamı var. O zaman nedir arkadaşlar? Mecaz anlamdır. Sonunda göz göze geldik. Göz göze gelmek buradaki deyim. Arkadaşlar nedir? Gerçek anlamdır. Mecaz anlam değildir. Göz göze gelmiş. Bu yılda tatil yapmadık. Tatil yapmak nedir arkadaşlar? Burada gerçek anlam, mecaz anlam değil. Kana susamış gibi saldırıyordu. Kana susamak. Gerçekten kana mı susamış? Hayır.
O zaman mecaz anlam. İşler ters gidince küplere mi binmiş? Hayır, sinirlenmek anlamı var. O zaman nedir arkadaşlar? Mecaz anlamdır. on ikiye bakalım. Parayı görünce hemen burun kıvırdı. Gerçekten burnunu mu kıvırdı? Hayır. Yani uzaklaşmak, burnu büyümek anlamında. O zaman nedir arkadaşlar? Mecaz anlam. Köyde kimi kimsesi kalmamıştı. Kimi kimsesi kalmamak, olmamak anlamına geliyor arkadaşlar. O şekilde de kullanılıyor. O zaman gerçek anlamdır, mecaz anlam değildir. Sinekten yağ çıkaracak biridir o. Sinekten yağ çıkarmak gerçekten öyle mi? Hayır. O zaman mecaz anlam. Yolun çoğu gitti, azı kaldı. Hangisi arkadaşlar burada? Çoğu gidip azı kalmak deyimimiz. Evet, gerçek anlam. Mecaz anlam değil. Ayağının tozuyla, gerçekten ayağının tozuyla mı? Yani gelir gelmez anlamında. O zaman nedir arkadaşlar? Mecaz anlamdır, gerçek anlam değildir. Hastalıktan benzi sararmıştı. Benzi sararmak, evet, görünen, somut olan bir şey ve gerçek anlam arkadaşlar mecaz anlam değil. İğne atsan yere düşmezdi. Evet, buna bir baktığımız zaman arkadaşlar gerçekten iğne atsak yere düşmez miydi? Hayır. Nedir arkadaşlar? Mecaz anlamdır. Peki devam edelim. Evet, D'ye geldik. Bakalım deyimlerin benzeri yine bir soru sorduk. Gerçek anlam, mecaz anlam ayrımını yapabiliyor muyuz? Arkadaşlar bunları öğrenmek çok önemli. Cümlede, anlamda ve paragrafta çok rahat edersiniz. Lütfen bunları yapın, bunları kaçırmayın. Mutlaka uygulayın. Videoları durdurun, kendiniz yazın ama mutlaka çözün arkadaşlar. Mutlaka halledin bu işi. Çünkü paragrafta rahat edersiniz. O yüzden bunları biraz geniş, ayrıntılı aldım. Evet, aşağıdaki atasözlerinin gerçek ve mecaz anlamlı olup olmadıklarını karşılarına yazınız. Adam adamdan korkmaz, utanır. Gerçekten utanır mı? Evet, gerçek anlam, mecaz anlam değil. Sakla samanı, gelir zamanı. Arkadaşlar burada şunu da belirteyim arkadaşlar. Bazen kinayeli olur. Ne demek kinayeli? Hem gerçek hem mecaz anlam söz konusudur ama asıl anlatılmak istenen mecaz anlamdır. Lütfen buna dikkat edin. Kinayeli olanlara dikkat edin. Mesela sakla samanı gelir zamanı. Evet. Samanı sakladığın zaman zamanı gelecektir. Doğru. Kinayeli. Ama burada asıl anlatılmak istenen nedir arkadaşlar? Mecaz anlamdır. Lütfen buna dikkat edelim. Ayağını yorganına göre uzat. Gerçekten uzat. O anlam da var ama aynı zamanda yine kinayelidir. O zaman nedir arkadaşlar? Mecaz anlam. Şunu unutmayın. Kinayeli dediğimiz zaman genelde mecaz anlam söz konusudur arkadaşlar. Lütfen buna dikkat edelim. Adam olana bir söz yeter. Evet, gerçek anlam. Mecaz anlam değil. Minareyi çalan kılıfını hazırlar. Evet. Nedir arkadaşlar? Mecaz anlamdır.
Akıl için yol birdir. Gerçek anlamdır. Aç aman bilmez, çocuk zaman bilmez. Evet, doğrudur. Olduğu gibi açık net belirtiyor. Farklı bir anlama gönderme yok arkadaşlar. Balık baştan kokar. Bu da kinayelidir. Evet, doğrudur. Balık baştan kokmaya başlar. Ama bir yerde eğer bir sıkıntı varsa en baştakiler yanlış yaptığı için oradan başlar anlamında. O zaman nedir arkadaşlar? Kinayelidir. Yani mecazlıdır. Mum dibine ışık vermez. Evet, yine kinayelidir arkadaşlar. Ama nedir? Mecaz anlamdır. Aklı başa yaş getirir. Doğru. Gerçek anlam. Çalma elin kapısını, çalarlar kapını. Nedir arkadaşlar? Yine mecaz anlam. Kinayeli diyebiliriz. Adamak kolay, ödemek güçtür. Gerçek anlam. Başa gelmeyince bilinmez. Evet. Gerçek anlam, mecaz anlam değil. Çatal kazık yere batmaz. Yine arkadaşlar kinayeli. Evet, zor yere, kuru yere batmaz. Ama asıl olan nedir? Mecaz anlam. Yani zor şeylere gelmez. Çağrılan yere erinme, çağrılmayan yere görünme. Evet. Gerçek anlam, mecaz anlam değil. Garip kuşun yuvasını Allah yapar. Evet. Gerçekten kuşun yuvasını mı? Hayır. Fakirlik ayıp değil, tembellik ayıp. Gerçek anlam. Hamama giren terler. Evet, gerçekten hamama giren terler ama asıl anlatılmak istenen mecaz anlamdır. Yani bir işe giriyorsan onun bedelini ödeyeceksin anlamına geliyor. Devam edelim sevgili arkadaşlar. Evet. E'ye geldiğimizde aşağıdaki deyimlerin anlamlarını yazınız. Evet, bu önemli arkadaşlar. Deyimlerin cümleye kattığı anlamı yavaş yavaş halledelim. Yoksa sıkıntı yaşarız. Evet sevgili arkadaşlar, videoyu durdurup bakabilirsiniz. Ondan sonra yazdıklarımla karşılaştırıp öğrenmeyi gerçekleştirebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Evet, birinciye bakalım. Bohçasını koltuğuna vermek. Ne demek arkadaşlar? Kovmak. Kovmak. Def etmek. Def etmek. İşine son vermek. Evet. Çam yarması. Ne demek arkadaşlar? İri gövdeli. İri gövdeli insan. Herhalde insan için kullanılıyor. Çiçeği burnunda. Ne demek çiçeği burnunda? Çok taze. Yeni koparılmış.
Dara getirmek, aceleye getirmek. Aceleye, aceleye getirmek. Gerektiği gibi zaman ayırmamak. Gerektiği gibi zaman ayırmamak. Evet. Ekmeğini kazanmak. Ne demek? Geçimini temin edecek. Geçimini temin edecek. Evet, geçimini temin edecek. Parayı kazanmak. Parayı kazanmak. Et tırnak olmak. Ne demek? Sıkı bir ilişkiye girmek. Sıkı bir ilişkiye girmek. Başka? Birbirinden kopmamak. Birbirinden kopmamak. Gani gönüllü ne demek? Cömert, eli bol. Iskartaya çıkarmak ne demek arkadaşlar? İşe yaramaz. İşe yaramaz. Değersiz bularak bir yana atmak. Değersiz bularak, değersiz bularak bir yana atmak. Jeton düşmemek, jeton takılmak. Hangi anlama geliyor arkadaşlar? Söylenenleri, söylenenleri, olup bitenleri anlamamak. Olup bitenleri anlayamamak. Evet. Salkım saçak ne demek? Dağınık, düzensiz. Dağınık, düzensiz. Evet. Bir durumda olmak. Evet, iyi miyiz? İyiyiz. Şimdi geçelim. Evet, geldik sonuncusuna. Aşağıdaki atasözlerinin anlamlarını yazınız. Çalma elin kapısını, çalarlar kapını. Ne demek? Kimseye kötülük yapma, sana geri döner, sana da yaparlar. Sana da kötülük yaparlar. Anlamı var. Çaputluya çalı düşman. Çaput eskiden arkadaşlar giysi anlamında kullanılıyordu. Yani iyi giyimlilerin, iyi giyimlilerin giysilerinden, giysilerinden kaza eksik olmaz. Hani bazen yeni gömlek almışızdır, çok değerlidir. Ya yırtılır, ya sigara değer veya bir yere takılır, yırtılır. Eğreti ata yani el atına binen tez iner. Başkasının malına, başkasının malına, yetkisine, yetkisine ve gücüne, gücüne güvenerek iş yapan, güvenerek iş yapan yarı yolda kalır. Evet. Gafile kelam, nafile kelam. Ne demek arkadaşlar? Gerçekleri görmeyene, gerçekleri görmeyene ne söylense, ne söylense etki etmez. Giden kanının gölgesinde oturulmaz. Başkasına ait olan, başkasına ait olan herhangi bir alet veya malzemeden, alet veya malzemeden, malzemeden istediğin zaman, istediğin zaman yararlanamazsın. Yararlanamazsın. Evet, hacı hacıyı Mekke'de bulur. Ne demek? Aynı amaç için, aynı amaç için çabalayanlar, çabalayanlar birbirleriyle buluşabilir. Birbirleriyle buluşabilir. Yedinciye bakalım. Harman dövmek keçinin işi değil. Ne demek? Hemen her işin, hemen her işin bir yapılma biçimi, bir yapılma biçimi ve ustası vardır. Ustası vardır. Taşıma su ile değirmen dönmez. Ne demek arkadaşlar? Güç ve kuvvet olmadan, güç ve kuvvet olmadan başkasının yardımıyla, başkasının yardımıyla büyük iş başarılmaz. Büyük iş başarılmaz. Evet, dokuza gelelim. Zararın neresinden dönülse kârdır. Sonu kötü bitecek. Sonu kötü bitecek. İşten erken dönmek iyidir. Erken dönmek iyidir. Ne kadar erken dönerseniz o kadar iyidir. Züğürtlük zadeliği bozar. Züğürtlük yani yokluk. Zadelik beylik. O zaman bakalım züğürtlük ne anlama geliyor? Soylu kimse, soylu kimse fakirleşince, fakirleşince soyluluğu unutulur. Soyluluğu unutulur. Sanırım buna en güzel örnek arkadaşlar Şener Şen'in Züğürt Ağa filmi arkadaşlar. Tam bunu anlatıyor. Şimdi sevgili arkadaşlar uygulamaları verdik. Bu uygulamaları lütfen defalarca tekrar edin. Çünkü bunlar cümlede anlam ve paragrafın temeli. O yüzden ayrıntılı bir şekilde uygulamaları verdim. Bunlarla ilgili soruları da vereceğim. Bunlara çalışın, kendinizi geliştirin arkadaşlar. Evet, Veysel Hoca ile Türkçe Edebiyat, içiniz olsun rahat, çabayla güzel olur hayat. Çalışın, çabalayın, başarıyı yakalayın. Her şey gönlünüzce olsun. Görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.